Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle uzun video çekiyoruz. Ve Brawl STARS'ta kupa kasmaca. Arkadaşlar bayağıdır uzun video çekmiyoruz. Ama bir sıkıntımız var ki oyun oynarın abonesi benden daha yüksek. Kanalımı ondan önce açmış olmama rağmen ve ondan daha fazla emek vermiş olmama rağmen kanala o 33 abone ve ben hala 16'yım. Birazcık bizi desteklerseniz çok sevinirim. Hadi ben yan hesapta oynayacağım şimdi. Kanal hesabında. Kendi ana hesabımda oynamayacağım. Buradaki her şeyi aldım mı? Bir dakika. O rezil olmamak için ana hesabına geçti. <laughs> Rezil olmak istemiyorum.
Come on, people, get a move on.
Ben ilk defa öyle görecekler, o yüzden hiç öyle yapamam.
Come on, people, get a move on.
Dur.
O yüzden hiç öyle yapamam.
Aa, herkes kulüpten ayrılmış benden sonra neredeyse.
Kulüpten.
62 yeni mesaj. Ne?
Mi?
Miba, Kuzenler BS, Kuzenler BS. Bizim oynamak isteyen var mı? Oynayabilir. Please, biz iki kişiyiz de. Cevap. Alo, plo. <laughs> Bu ne ya? Ben bir şey yapıyorum. Bir dakika, bir şey yapıyorum. Yine bir dakika. Ok abi gel sana dur. A Burak. Burak Üzgü yanlış. Üzgünüz ama sen oynamayacağız ama güzel oynuyor. Sen oynamayacağız. Senlik bir sorun yok. Biz istemiyoruz. Güle güle Eymen. Ya Burak. Hoş geldin Yusuf. Yusuf 80. Ve sonra birileri katılmış ayrılmış. Kaç kişi bu kulüp? Şu an 28 kişi mi? Bayağı kişi var. Dur, ne yapıyorsunuz yazalım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Aa, ben yeni başkan yardımcısı benim bu hesabım.
Bak bu benim yan hesabım. Normalde kulüplere katılamıyoruz. Ben bir şey yaptım, bu kulübe katılma isteği attım. <laughs>
Ay, evet.
Herkes
Hadi çift hesaplaşmaya. Hadi Yekta çift hesaplaşmaya.
Try my special candy. <laughs>
Git git, video çekiyoruz.
Girdi.
Ya yok ya. Boş ver.
Arkadan saldırı. Bir.
Uy öldü.
Ha.
Bu iki.
Evet.
Bu üç. İnternetim çekmiyor.
Bende de çekmiyor. Şu Barley'ler aslında arkadaşlar güçsüz duruyor ama çok güçlüler.
Bu dört.
Ben öldüm. Alamadım.
Bu beş. Bir dakika ultim doldu.
Ben yine öldüm. Yine öldüm. Yine öldüm. Yine öldüm.
Ben kendi korkuyorum.
Videoyu açmadan önce çok güzel oynuyordum.
Aa, internetim boşa gitti. Sırf kullanacağım diye öldüm.
Oh oh canım.
Öf ya. Normalde ben Baba Piro'yum.
Bu sıfır kupalıydı bu arada.
4 kupam oldu.
Sıfır kupaydı, 23 kupa şimdi. Bu benim yan hesabım olduğu için acayip düşük. Arkadaşlar bu arada ben bir süredir video çekmiyordum ve bir süredir, hatta ben yaklaşık bir aydır falan Brawl Stars'a hiç girmedim. Perşembe girdim. Cuma okuldan geldikten sonra girdim. Bugün de giriyoruz bakalım hadi. Başladık Brawl Stars'a.
Mega kutu açtık.
Altını yolla. Leon, Spike, Crow, Sandy'yi çıkardık. Bütün karakterler maxlandı.
Brawl Stars kralı burada.
Arkadaşlar hadi. Evet, şimdi benim bir tane sınıf arkadaşım var. Size bir olay anlatayım. Bu benim, neyse sesini kısayım da iyi duyun beni. Arkadaşlar sınıf arkadaşım da hani böyle nasıl diyeyim, kız ama böyle hani iyi biri, havalı falan. Yani ben öyle düşünüyorum.
Öldü ya.
Kızın adını vermeyeceğim tabii ki, belki istemez ama dedi ki ben şu an Roblox'a VPN'le de giremiyorum. Şey oldu yani, böyle sildim yanlışlıkla. Yükleyemiyorum. Dedi ki beraber video çekelim dedi. Ben ona kanalımı gösterdim. Bizim hocamız da işte benim kanalımı biliyordu, eski kanalımıza Hafiye kardeşleri. Dedi ki işte hadi Hafo bir kanalını aç da hadi izleyelim dedi. Eski videolarında da. Açtık, çıkmadı. Ben dedim ki hocam hani diğer yeni kanalımı şey yapayım mı dedim, oyun kanalımı. Aç dedi, onu açtım. Arkadaşım da dedi ki aa dedi hadi Yekta hazır ver. Bu arada Hafo benim lakabım, ismimden gelen. İşte dedi ki aa dedi, bu arada editlerimi çok beğendi. Dedi ki kanka dedi ben senin gibi edit yapamıyorum, çok güzel edit yapıyorsun dedi. Kanalına abone olacağım dedi. Abone değil çünkü hani ben dalga geçerler falan diye. Çünkü bebek gibi çıkıyor <laughs> sesim yani. Dalga geçerler falan diye söylememiştim. Arkadaşım dedi ki gel beraber video çekelim bir ara dedi.
İnternet çekmiyor. Ben dedim ki tamam olur.
Benim de.
Ben dedi sana bir şekilde dedi Roblox'u yükleyeyim dedi. Bizim okulda telefonlar var. Yani İmam Hatip'e gitmiyorum ama müdür yardımcısına bırakıyoruz telefonlarımızı birkaç kişi böyle. O yüzden işte öğle arası falan dedi ben sana Roblox yükleyeyim, Roblox çekelim. Bir şekilde Roblox dedi VPN'le falan ayarlayayım dedi. Niye çıktım bundan? Roblox dedi ben sana dedi yükleyeyim. <clears throat> İşte beraber hani oynayalım, Brawl Stars videosu falan çekelim dedim. Dedi yani o dedi. Tamam dedim ben de. Böyle mutlu oldum yani. Biraz hasta gibiyim ya sesim.
Aa bak beni yan hesapla kulübe kabul ettiler. İşlem işe yaradı.
Çünkü sensin başka.
Hayır. En yan hesapımda. Bak ne yaptım biliyor musun? Onların kulübüne gittim. Arkadaşlar yan hesabı geldi. Yan hesap. Ya bu hesap da çok kötü ya.
Öyle bir olaydı yani anlatmak istedim arkadaşlar.
Ben diğer yan hesabıma geçtim.
Hadi tamam hadi.
At beni.
Ya hayır.
O hesapta hiçbir karakterim yok.
Çikiça. Hay. Nani gaski. Biliyor musunuz o şarkıyı?
Aa,
Çikiça. Hay. Nani gaski.
yani çok komik.
Chokomida. Ay anata.
Öyle çıkamayacağım.
Öyle değil o. Arkadaşlar ben şöyle bir video düşünüyorum. Ve Brawl Stars oynarken takipçilerimizin anılarını anlatalım. Hatta inşallah ikimizin birinde sen olursun belki de ben bilmiyorum. Birimizin kanalında işte 50 abone olup yayın açarsak hani takipçilerimizin anılarını anlatalım. Nasıl fikir? Videolarda falan.
Ya da şey yapalım olmazsa. Soru cevap videosu çekeriz.
Evet, soru cevap da olabilir. Mantıklı.
Bu ikisini de aldım.
Arkadaşlar bu arada WhatsApp kanalımıza da katılmayı unutmayın. Linkini yorumlara bırakacağım.
Ben WhatsApp'ta kim bilir kaç şeyim abone. Bir var.
WhatsApp kanalı yok ki sen. Ha. Bir tane WhatsApp kanalı varmış. Tek ben varım onda da.
Ama normalde 33 abone.
Arkadaşlar böyle yorumlara anılarınızı yazabilirsiniz. Ve videolarda ya da yayınlarda inşallah anlatırız. Yayın açabilene kadar videolarda anlatırız. Yayını açtıktan sonra yayınlarda anlatırız.
Ben inşallah yakın bir süre sonra yayın açabileceğim eğer 50 abone olabilirsem.
Bakalım.
Tavsiyesi oynamış.
Ya da mesela arkadaşlar soru sorun, biz onları cevapladığımız bir videoda çekebiliriz.
Evet, soru cevap videosu.
Merak ettiğiniz şeyler.
Max seçeyim mi? Hangisi, Meg mi Dog?
Senin bu yan hesabında Meg vardı değil mi? Bence Dog.
Meg mi Dog? Yoksa şey mi, Hank mi?
Bence Dog.
Tamam.
Ya da dur ben ne seçeyim. Bunda mı kalsın? Aa, bunda şey yapacağım bir sürü karakter varmış güçlendirebileceğim. Meeple'ı güçlendirelim. Bakayım aşk.
Hayır, anladım. Meeple değil, Meg.
Meeple. Aşkın zor meleği sen, aşk seni unutur.
Bak şimdi Mekan Mortis'le ben nasıl oynayacağım.
Arkadaşlar şimdi hani bizi takip eden çok kişi yoktur biliyorum ama hani şöyle diyeyim, bizim yüzümüzü merak eden ya adımızı, gerçek adımızı, yaşımızı merak eden vardır takipçilerimiz arasında. Eğer yorumlara yazarsanız soru cevap videosunda bunları yapabiliriz. Hadi, hadi.
Ay gördüğüm an.
Hadi ilk de hazır ver.
Tamam, ben burada Mortis Show.
Ya savaşıyor diyor bir de.
Ben burada Mortis Show yapıyordum. Bak bir izle.
<laughs> Bu kadar basit.
Bu takip. Hazır mısın? Bak bu takipçilerimize gelsin abla.
Seni görmüyorlar ki. Demin arkadaşlar babam dan diye içeri girdi biz video çekerken. Bize böyle şakalaşıp şarkı söylüyor bazen. Böyle şakalaşıyoruz yani. Yine şakalaşmaya <laughs> gelmişti. Video çektiğimizi görünce hemen kapıyı kapattı. Aa, bunlar video çekiyor, yakalandık dedi. Ya. Aa, ya yeter. Yeter. Ah, ölmedi.
Oh tamam, ben de o zaman Brawl girebilirim.
Hemen ana hesabıma geçeyim.
Aşkın unutur meleğisin sen. Aşk seni hiç avutur mu? Aradan geçen yıllara sor. İki aşk aşkı unutur mu?
Senin yan hesabında map'li mi var?
Evet. O şarkıyı biliyor musunuz arkadaşlar? Akım. Aradan geçen yıllara sor. İki aşık aşkı unutur mu?
Yok.
Sen bilmezsin. Sen nereden bileceksin? Futboldan kafanı mı kaldırıyorsun? Editlerde bile arkadaşlar futbol editi videolar. Geleyim mi?
Gel. Ama Brawl King.
Hayır. Çıkarım.
Bir tur.
Tamam bir tur bekle, şunları açayım.
İki tur.
Efsanevi.
Nasıl?
Efsanevi.
<laughs>
Yani şaka yapıyorsun. Simsik olay ne ya?
Sismik olay.
Simsik olay yazıyor diye de. Yani gele gele hiper şarj geldi ya. Bir de çok kalitesiz bir karakterin hiper şarj gelmesi.
3, 6, 9. Benim 9 tane karakterim 11 seviye.
Ben bu kısmı kesip shorts yapacağım, efsanevi çıkan kısmı. Arkadaşlar ya bu doğru yola nasıl gidilir videosu var ya. O videolar bayağı izlenme alıyor. Bizim de 1,5 milyon izlendi.
Milyon mu? Bin.
Bin işte ne milyon.
Benim 7000.
Senin şey de bayağı izlendi.
Ya bu
Ya ben bunu Edgar'la girecektim. Aga be.
yok artık botlardan gol yedik.
Ve bir tur daha oynayan, ben Edgar'la gireceğim.
Botlardan gol yedik.
Benim Edgar'la girmem lazımdı buna ya.
Ben yok artık botlara yenilmeyelim.
Benim Edgar'la girmem lazımdı.
Aa, artık Prime'ım artma zamanı geldi. Ben de kendi. <laughs>
Tövbe estağfurullah. Delirdi iyice.
Prime. Oh, oh, oh.
Aradan geçen yıllara sor ki aşık aşkı unutur mu?
Niye? Prime zamanı.
Ya hep öyle diyorsun.
3v1. Aa, gol yemedik. Atayım mı?
Atacaksan at.
Aa,
Hadi ya bir desteklesenize.
attım. Adamlar bot tabii yenersin.
Bunda kötü şey 3 gol atmamız gerekiyor.
Yo, çok güzel. Oyun game atabilir.
Atamadım.
Boş kaleydi ya.
Ama son anda doğdu adamlar, ne yapayım?
Adamlar bot yani. Kenara vursan gol. <laughs> Köşeye vursan gol.
Yeter, kurtarın.
Ben burada adamları dövüyorum.
Adamlar bana delişmeye çalışırken benim 200'lerdeki canım.
8'e oynamışım.
Balotelli. İki golü ben attım. Hayırdır sana?
Bence güzel bir oynuyorum.
Güzeldi de ben Edgar'la gireceğim. Dur birini yükseltelim. Hadi bu şansı da Ancelotti olsun.
Sen daha önce mi var hesapta?
Evet.
Bende bütün enderler, bütün süper enderler, bütün destanslar var.
Aa, dur. Yan hesabında değil ama.
Ana hesabında. Senin ana hesabında bütün enderler.
Tamam.
Sadece.
<laughs> Sadece profesyonellik.
Bütün süper enderler bile.
Bakın arkadaşlar, benim ana hesabımda Perşembe günü ben Juju yok dün. Cuma günü ben Juju'yu açtım.
Ya vuramıyorum.
İşte Juju ile çok iyi oynuyorum.
Gol.
Acayip ama.
Çok iyi.
Evet, çok iyi oynuyorum. Bu hesapta da Edgar'la acayip bir iyi oynuyorum.
Noob'lar vs Pro'lar.
Ya Yekta gelsene. Ne yapıyorsun oraya? Daha gidiyor.
Sana ne? Hadi Noob'lar vs Pro'lar yapıyoruz.
Allah Allah.
Noob'lar biz, Pro'lar adamlar.
Allah Allah. Niye? Noob'lar biziz.
Çünkü biz noob'ları koyuyoruz.
Hey. Bir tanesini aldım ha.
Gidiyorum.
Hey.
Gidiyorum. Ben de gole gidiyorum. Vurdum, adam tuttu. Vurdum, gene adam tuttu. Aldım adamı. Ve tuttum topu.
Mandy gel gel.
Geliyorum.
Bizi öldürürken iyiydi Mandy. Kaçış yok.
Merak etme.
Gel buraya. Sabır. Tamam, rahatladım. <laughs>
Oldu. Ne diyorsun ya?
Ya tutturamadık. Hem acınları yapıyor hem de öldürmeye çalışıyor. 200'lü bu bende. Ha. Hadi artık atalım, ben sıkıldım vallahi ya.
Kare pas attım, ne yapıyorum? Kere pardon. Kere pas. Kere pas. Ya Kere ne yapıyorsun?
Şu an boş.
Attım.
Aa, anlamadım.
Takımı taşıyan benim vallahi.
Taşıyan mı? Sen misin cidden yani abi? Ben varken sen kimsin?
Kesinlikle.
Evet, iyi oynayamıyor olabilirim.
Ben
Hadi gol atmamız lazım. Maç uzayacak.
maç maç. En az uzatmalara gider ya.
Güzel bir şey mi uzatmaya gitmek?
Evet.
Adamlar bizi öldüre öldüre pişmaniyeye çevirdi.
Ben giderim. Yenilmekten iyidir uzatmalara gitmek.
Adamlar bizi öldüre öldüre pişmaniye yaptı. Sen ne diyorsun?
Ben gol atacağım diye ölüp duruyorum.
Hayır! Hayır!
Yes. Vur. Vursana gole vur. Kaleye vur. Ölecek şimdi.
<laughs> Ben kurtardım takımı.
Kesin.
Takımı ben kurtardım. Ben attım o golü.
Kesin. <laughs> O ilk golü atıp da o ilk golü atıp da
Ben attım. 6 6'ya 8'miş. Sen 4'e 6'sın, konuşma.
takımı
6'ya 8 en azından.
<laughs>
<laughs> 8 kere ölür mü bir gol?
ilk golü atıp da bizi kurtaran kim?
Ben. Ben. <laughs> Ben.
Hepsinin arasına.
Hop. Hadi parlak hadi. Yükseltme şansı diyor. Sabret. Nerede bu kredi?
Bu arada arkadaşlar Supercell ne yapıyor böyle?
22'de.
Dükkana ne teklifler veriyor?
Acayip. Yek de hayır, bunda değil.
Güzel maçtı, hadi bir daha. Son kez.
Hayır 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 hayır.
Son.
Hayır.
Son.
Hayır.
Son.
Hayır.
Son.
Hayır. Çıkarım.
Çık. Evet, tamam. Girdim maça.
Şunun bu neymiş etki? Katana Krallığı Savaşı. Hazine avını ben çok sevdim. Ben hazine avı oynuyorum.
Söylesem onu yapardım. Ben de hesaplaşma yapacağım diye.
<laughs> Bir dahakine hazine avı oynarız. Beraber.
Beraber oynayacağımızı.
Aradan geçen yıllara sor. İki aşık aşkı unutur mu? Şu bildirimin sesini kız aklıma aldı. Getirdin bizi ne hale.
Gol. Hem de ben attım golü.
Oh. Oh. Adamların bastığı tuştaki yıldızı alırken benim yüzsüzlük.
Adam 3v1 attı.
3v1 hadi. Edgar'la yeni gelen de 3v1.
Ya ne yapıyorsun?
3'e 1. Hayır, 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 hayır. Evet. Merhaba Gaz ama bu iş biraz yalan.
Uyalar. Geldim. Hepinizi öldürmeye geldim.
Hoppa. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Evet, üçü de öldü.
Uy, helal.
Siz yıldızları toplayın. Ben alıyorum killeri. Ay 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 hayır.
Oo, ben de adam öldürüyorum. Siz yapın yapabildiğinizi.
Uy, uy harika. Tuttum. Yaşasın.
Adamlar şey topladı. Ben en çok kilo olan benimdir. Adamların şuna da 15'e 0 mı? Şaka yapıyorsun.
Adamlar bottur.
Şaka yapıyorsun. Bir Frank. Biri gaz gaz. Zaten güçsüz de Frank.
Ya tamam, adamlar bottur.
Emz.
Yani
Yani o dumanla beni öldüremedi. Çünkü güçlü.
adamlar bottur, ne yapalım?
Oynayacak mı?
Ben maçtayım.
Sizin de aklınıza ben geldim.
Bu hepsinin mermisinden.
Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. Hangi takımlısınız? Bizimkileri söylemeyelim. Sonra tartışma çıkar.
Ben Galatasaraylıyım.
<laughs> Ben de Beşiktaşlıyım. Hatta şu an üstümde Beşiktaş forması var.
Benim Türkiye forması var.
Ya internet çekmiyor mu?
Bir,
Haydi bu maçta kral olacağız.
evet. Hemen savaş topuna git. Ama günün kazandığı.
Ya birini oraya koyup birini oraya koymadım ya.
Adamlar bot gelmiş abla sana.
Çünkü ben bot bir oyuncuyum.
Oy. <laughs> Yani bot gibi oynuyorsun. Mu demek istiyorsun sen şu anda?
Çünkü kötü oynuyorum yani. O yüzden yanıma gelenler de kötü oluyor.
O sırada bana gelen
Karşıdakiler de kötü oluyor.
o sırada bana gelen adamlar
Ya bir salın. Aa, bu yanındaki El Primo'ya uyuz oldum ben ha. Salmıyor bana killeri. Bak ultimi de boşa harcattı.
yanıma değilsin. Öf yedik. En azından günün kazananı oldu.
Bunda da en çok kill alan ben olmazsam El Primo'ya inat. Ya ben kendimi El Primo zannettim. Aldığımı zannediyorum. Yemin ederim.
Uy, ölmemeyi başardım.
Ya bir kere öldüm, inanamıyorum. Ya bu El Primo benim killerimi çaldı ya.
Eymen ne yapıyorsun Eymen? Gülüş var ya, düşman çatlatıyor.
Memleketin dört yanında senin gibisi yok. Bakışına kuş gelmiş benim bakma.
Aa!
Killerimi çaldı.
Neyse. Abla bak şimdi bak 6'da 6 olsun. Bak böyle yaptım mı? Çıkıyordu. Neden reddettin?
E sen girdin çünkü oyuna. Wow.
Oğlum git.
Oğlum çok kötü bir adam.
Dırıdıt, dırıdıt, dırıdıt. Arkadaşlar şimdi deprem oldu İstanbul'da. Bu arada büyük geçmiş olsun. 23 Nisan'da İstanbul'da 6.2'lik bir deprem meydana geldi arkadaşlar. Ve hani Eskişehir'de bile hissedildi bu deprem. 23 Nisan gösterisinde yakalandık biz de. Bu arada ben ortaokulum yani. Şey zannetmeyin hani 23 Nisan'da gösteri bardak çalışmamız vardı bizim. Hani ilkokul falan zannetmeyin. Ortaokul.
Ben maalesef ki ilkokulum.
İlkokulsun sen.
Ama ama dördüncü sınıfım.
Hemen şurada da çıktı. Ben altıyım. Hayır, hayır. Yes. Ya ben kendim bu sefer de bizim takımdaki Barley zannettim.
<laughs> Ya.
<laughs> Sabret.
Alsana ya. Kirli adam.
Yazık. Kendilerini görmediğimi zannediyorlar ama onlar doğana kadar ben takım arkadaşlarını yok ediyorum. <gasps>
Anne.
Ya bizim takımdakiler oyunun mantığını mı anlamadı? Niye toplamıyorlar anlamadım.
Sizin takımdakiler oyunu oynamayı bilmiyorlar çünkü. Yani nedeni bu, yanlış anlama.
Ah. Can veriyormuş gibi sanki şey. Dırıt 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 dırıt. Muhtemelen Barley olacak en çok kill alan.
<laughs>
Ya ki aa, bakıyor bir de terbiyesiz.
Terbiyesiz sensin. Kaç kaç? Kaç kaç?
5-6.
Kim yeniyor?
Biz şu an.
6-5.
Ben
Takımı kim taşıyor sizi?
galiba Barley.
Adamların.
Bilmiyorum, onlara mı dikkat ediyorum ben ya. Aldı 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 aldı. Neyse biz 8'mişiz.
Biz 400. Adamlar 7.
Manuş Gasikala.
<coughs> Ay çok eşiyim. Aa, kilime bakamadım. Neyse. Hadi. 22 geldi.
Geldim. Bak bir hiper attım ben burada. Hepsi öldü.
Burası nere? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Oyun oynar. Abone olmayı unutmayın.